Mert? Niye geldin?
Seni merak ettim.
Sen beni en son terk etmemiş miydin? Çiçekler falan, ben hiçbir şey anlamadım.
Ben seni terk etmedim Meral. Ben sadece biraz ara verelim dedim. Hepsi bu.
Ha, bu da terk etmenin kibarcası galiba, değil mi? Ya sen beni en zor anımda terk ettin. Hapishanede ziyaretime bile gelmedin.
Çok kızgındım Meral sana, ne yapayım? Hala daha kızgınım. Yaptığın hiç hoş bir şey değildi. Ama neyse ki o gün bize bunu anlatmaya çalıştın.
Ben de beni dinlemeden terk ettiğin için çok kızgınım. Ama neyse ki buraya geldin.
Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Ay ben de bana bir şey olacak diye çok korktum canım. <laughs>
O zaman yarın ben seni almaya geliyorum.
Sen mi? Ay, yok, hiç gerek yok ya. Kızlar alır benim.
Saçmalama. Ben sevgilimi bu haldeyken yürütecek bir insan değilim.
Ne dedin? Sevgilim mi? Şey, e, yani biz hala...
Evet, sevgiliyiz.
Tamam, alayım. Ay, çok teşekkür ederim ya. Bunu yurtta odama götüreyim de bütün kızlara hava atayım. Sevgilim aldı diye. Ay canısı, çok teşekkür ederim. Ay, çok güzeller. Ay ballandıra ballandıra anlatacağım.
Ya Meral, keşke sen gelmeseydin okula. Biraz daha yatıp dinlenseydin.
Ay yok, dinlendin dinleneceğin kadar. Hem daha fazla derslere ekemem. Ay yoksa sınıfta kalacağım.
Kader bunlar ne?
Ne yapmış bu kız ya?
Bu ne ya? Kader niye astın bu fotoğrafları?
Arkadaşlarımıza bazı unuttukları şeyleri hatırlatmak istedim. O yüzden böyle temsili fotoğraflar hazırladım.
Hani siz şimdi Meral'e sokağa atılmış yavru kedi muamelesi yapıyorsunuz. Bana da o kedinin kuyruğuna teneke bağlamış kötü çocuk muamelesi yapıyorsunuz ya. Hı. Şimdi gelelim dinleyin beni. Ben burada ağlıyorum. Neden ağlıyorum? Temsili olarak babamı kaybettiğimi zannediyorum ve ağlamaktan içim çıkmış.
Ya Kader yapma ne olur.
Yo yo yapacağım, yapacağım. Neden yapacağım biliyor musunuz? Çünkü siz bu kızın yaptığı bütün hainlikleri unuttunuz. Nerede kalmıştık? Hı. Burada benim ağlamaktan içim çıkmış. Gelelim bakalım Meral burada ne yapıyor? Hah, beni babam diye başka bir adama yönlendiren kadına parasını vermiş, kah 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 gülüyor. Bakın nasıl gülüyor. Görüyor musunuz?
Kader yeter.
Yetmez. Yetmez. Bu hainin ne mal olduğunu herkes bilsin. Bakın arkadaşlar, bu fotoğraflar temsili fotoğraflar. Ama anlattıklarım harfiyen doğru olaylar, tamam mı? Gelelim bugüne. Bugün neden ağlıyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Çünkü benim bir dedem var. Ama ben bunu bilmiyorum. Biz ne zannediyoruz? Meral'in dedesi zannediyoruz. Neden? Çünkü Meral benim hayatımı çalmış. Sonra ben o adamcağıza bir kere bile sarılamadan adam ölüyor gidiyor. Neden? Meral yüzünden. Anladınız mı? Çok ayıp değil mi? Çok ayıp.
Kader sus. Yeter artık.
Ya siz de ne bakıyorsunuz? Film mi çeviriyoruz burada ya?
Ha film, film. <laughs> En iyi film bu ya. Hatta filmin ismi Salak Kader'i Nasıl Kandırdım? Başrolde Meral Kendir.
Kader tamam kes şunu. Tamam. Dediğin her şeyi yaptım evet. Ama benim o fotoğraflardaki gibi yüzüm gülmüyordu tamam mı? Ya içim kan ağlıyordu kan. Vicdan azabı çekiyordum ben.
Kesin, kesin.
Ama görüyorum ki sende o da yok. Ya ne bitmez kinin varmış. Ya yeter artık yeter. Rahat bırak beni tamam mı? Rahat bırak.